Yeniden merhaba. Güzel bir pazar oluyor, öyle değil mi? Yani Fenerbahçeliler nezdinde iyi oluyordur diye düşünüyorum. Yani bir sıfır öndeler. Aynı zamanda yeni başkanlarını seçtiler. Fenerbahçelilere soralım, nasıl bir pazar geçiriyorsunuz? Bu arada Fenerbahçe'nin otuz sekizinci başkanı da Sadettin Saran oldu. Yankıları şimdiden başladı. Sevgili Kadir Çöpdemir, yani benim bildiğim en koyu, en bağlı Fenerbahçelilerin başında geliyor. E, kim gelirse gelsin o muhalif tutumunu asla esirgemiyor. E, hadi gelsin bakalım sevgili Kadir abinin görüntüsü ve ona bir merhaba diyelim. Sevgili Kadir Çöpdemir, iyi akşamlar, iyi geceler.
Merhaba Denizciğim, iyi yayınlar, herkese selamlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Yüzündeki kırmızılık Ali Koç kırmızılığı gibi hissediyorum ben. Ben bunu Ali Koç kırmızısı derim.
Ha, artık o kırmızılığın nedenini bilmiyorum. Belki yaş ilerledi onun için ama tabii e, şey var Denizciğim, yani bir mutluluk var. O da şunda, ay Deniz ben bunu tutturamıyorum kız.
Hı hı.
Ha şimdi tutturdum.
<laughs> Olsun, hiç önemli değil.
Aslında ben bir yerde bir teknede misafirim.
Rahat ol.
E, belki yüzümdeki ifade bir mutluluk ifadesidir. Çünkü e, bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçeli'nin e, kötü giden gidişe iradesini koyup ondan sonra ben bu gidişi istemiyorum, başka bir şey tercih ediyorum, başka bir yol denensin e, ni belirtmesi beni çok gururlandırdı açıkçası.
Hı hı.
Yani demek ki ne para, ne güç, ne e, işte bir, bir şeylere sahip olmak bu iradenin önüne geçemiyormuş.
Peki bir şey soracağım.
Onun için çok mutlu oldum.
Bir teknik ekibe sormak istiyorum. Kadir abi biz niye sabitleyemiyoruz bir tarafa?
Niye ta- sabitleyemiyoruz? Şöyle tutayım.
Ha, telefondan dolayı mı? Ha, sabitleyebiliyor muyuz Kadir abi? Şimdi oldu. Şimdi oldu. Şimdi on numara beş yıldız.
Tamam.
Ya senin Sadettin Saran'la ilgili görüşlerin neler? Ne düşünüyorsun?
Hayatım şimdi Denizciğim biliyorsun klasik bir Fenerbahçeliyim. Ben Fenerbahçeli olmak demek e, hemen muhalefet yapmak demektir ama bir başkan yeni seçildiği için bir iki üç gün sesimizi çıkarmayalım. Üçüncü günden sonra yine o öyle olmadı, bu böyle olmalı falan demeye başlarız. Ya burada önemli olan e, niye ben durmuyorum hayatım?
Hı hı.
Ben nereye gidiyorum?
Ne, neden böyle oluyor?
Deniz'im ben niye böyle yarım tutuyorum?
Dur, yaparız bir, bir şeyler. Dur bakalım. Bir sabit...
Ha, bir şöyle...
Heh. Oldu mu?
Ha. Hı.
Heh. Oldu şimdi galiba.
Oldu mu? Ha.
Ha, oldu.
Evet. Yani neticede bence önemli olan bu irade. Yani elbette ki Saadettin Saran'dan da bir performans bekliyoruz ama daha önemlisi hani hep şöyle bir şey söyleniyordu ya. E, mesela bizim ezeli rakipte işler ters giderse hemen herkes değişir. Asla işlerin kötü gitmesine izin verilmez. Ama Fenerbahçe'de işler kötü de gitse yıllar yıllar boyu devam edersin gibi bir kanaat var ya.
Hı hı hı.
E, onun değişmesi bence çok önemli bir e, duygu, çok önemli bir irade.
Ki bir, bir şey söyleyeceğim.
Bana bu çok iyi geliyor.
Sadettin Saran'ın vaatlerinden bir tanesi de buydu. Yani yıllar yıllar boyunca bir başkanın böyle uzun yıllar başkanlık eğer başarı getirmiyorsa başkanlık yapmasının da önünü kesebilecek vaatlerde bulunmuştu.
Evet.
Bu da güzel bir şey aslında Fenerbahçe için.
Evet, yani bir de şöyle e, futbol çok nasıl söylesem e, dinamik bir e, yapı. O dinamik yapı içinde e, aksiyonlar çok hızlı değişiyor. Yani oyunun içinde değişiyor.
Hı hı.
E, oyun felsefesi içinde değişiyor. Yönetimde değişmiyor olur mu Deniz bu? Yani olmuyorsa olmuyordur.
Hı hı.
Nitekim e, Ali Koç döneminde olmadığı çok aşikardı.
Hı hı.
Ortadaydı. Yani Ali Koç iyi bir iş insanı olabilir ama iyi bir kulüp yöneticisi olmadı benim için.
Hı hı.
Bence bir taraftar olarak. Bana güven vermedi. Doğru işler yapmadı. Dolayısıyla gitmeyi hak etti ve Fenerbahçeli iradesini koydu, gitti.
Hı hı.
İyi bir şey bu. Bence Türk futbolu için de iyi bir şey. Yani çünkü bu tip başkanlar çok fazla biliyorsun. Yani e, kulüp iradesi, e, iradesine sahip çıkan, e, hakim olan böyle hegemonik yapılar var.
Hı hı hı. Hı hı.
Belki başkalarına da ilham olur yani. İşler iyi gitmiyorsa değiştireceksin Deniz'im.
Doğru, doğru. Peki Sadettin Saran'ın gelişi e, hemen etki eder mi? Bu yıl o yıl mı sence Kadir Çöpdemir? Sana da sormuş olalım.
Deniz Satar artık ben e, yıllardır bu yılın o yıl olmadığına maalesef tanık olmuş birisi olduğum için.
Hı hı. Hı hı.
E, ama Deniz sana komik bir şey söyleyeyim kız.
Lütfen.
Bundan birkaç yıl önce bir astrolog E, bir beyefendi, hatta sonra bayağı linç yemişti. Hatırlıyor musun? Demişti ki iki bin yirmi beş ama iki bin yirmi üçte ya da yirmi ikide dedi bunu adam. Yani iki üç yıl önce söyledi.
Hı hı.
Hatırlıyor musun onu sen? Dedi ki iki bin yirmi beşte Fenerbahçe'de çok köklü bir değişiklik olacak ve o değişiklikten sonra Fenerbahçe pik yapacak. Üst üste dört yıl falan Fenerbahçe tutulamaz olacak demişti.
Hı hı.
Tekrar yani sen me- medyacısın, bilirsin bu işleri. O astrolog abiyi bulup mu çıkarsak mı acaba ya?
Biliyor olabilir mi? Ki, kim, kim acaba o?
Acaba hakikaten abinin dedikleri mi hayata geçiyor?
Kim acaba? Bakalım, araştıralım bakalım kimmiş o.
Vallahi bak iki bin yirmi beş köklü bir değişiklik oldu. Kadromuz fena değil. Hoca böyle içimizi kıpırdatıyor falan.
Sen hocayı beğendin mi?
Belki de
Tedesco'yu beğendin mi? Biz seninle hiç konuşmadık da bunu. İçine sindi mi?
hayatım şöyle söyleyeyim. Hocayı tanıdığımı bildiğimi söyleyemem. Biliyorsun ben futbolu takip eden bir adamım.
Hı hı hı.
Yani hocaya çok hakim olduğumu söyleyemem ama işte baktığımız kadarıyla bir...
Hocaya kimse hakim değil ki Kadir abi yani. <laughs> Bizler de çok hakim değiliz.
E,
Belki de sürprizi odur.
vallahi hayatım yani bir dinamizmi var. Kendini kanıtlamak istiyor ve sanki şey gibi geliyor bana. Yani bir şeyler yapacakmış gibi geliyor. Belki de ümit var olmak istiyorum. Bilmiyorum Deniz'ciğim. İnşallah öyle olur ya. Bu sene o sene diyelim. En azından dil tohum atar derdi rahmetli babaannem.
Hı hı.
Dil tohum atsın. Bu sene o sene olsun ya.
Hemen izleyicilerimiz demiş, hemen e, yazmışlar, Can Aydoğmuş e, söylemiş onu. Fenerbahçe iki bin yirmi altı yılında şampiyon olacak diye. Biz bir araştıralım bunu. Ne olacak, ne bitecek?
Evet evet yani bilmiyorum, öyle bir şey vardı. Şimdi benim de sonra aklıma geldi. Hani e, bazen böyle mesajlar olabilir hayatta.
Sendeki hafıza da zehir yani gerçekten.
Belki böyle bir mesaj.
Dur, senle şey dedikodusunu da yapmak istiyorum ben.
Hmm.
Mourinho giderken söylemiş ya işte dengim değildi, pişmanım falan. Sen gördün mü o şeyleri, söylemleri, Mourinho'nun söylemlerini?
Yani Denizciğim şöyle söyleyeyim.
Ay ne ayıp.
E, bilmiyorum bu, bu ortamda böyle konuşabiliyor muyuz ama yani sözlükte şerefsizlik diye bir şey varsa bir kelime, onun karşılığına bir şey yazmaya gerek yok. Anladık ki Mourinho'nun resmini koy oluyor yani. Ya bu nasıl bir terbiyesizlik, bu nasıl bir e, düzeysizlik? Yani hala da bugün bir haber gördüm canım.
Hı hı.
Benfica'dan son derece az bir maaş alıyor. Bizden aldığı maaşla aylığı bir iki yüze geliyor biliyor musun? Çünkü Benfica'dan beş yüz bin euro alıyormuş. Efendim bizden aldığıyla işte aylığı bir iki yüz bir üç yüze gelecekmiş.
Hayır, ilk maç bir de takım elbiseyle falan çıktı.
Yani
Bizde ota sanayi, sanayi ustası gibi çıkıyordu maçlara.
hayatım şöyle söyleyeyim. O herif artık, o heriften bir şey olmaz. Neden? Çünkü bu kadar kötü enerji üstüne çekti. Bu kadar insanın ahını aldı, bizi aşağıladı, o kibiri. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Bence Ali Koç'un kaybetme nedenlerinden birisi başarısızlığı, istikrarsızlığı, verdiği sözlerde durmaması ise bir diğeri de o büyük kibri, o insanlara hissettirdiği o yani rahatsız edici egosu idi.
Hı hı.
Bence Mourinho'da da bu vardı. Çok büyük kibiri vardı. Herkesi itin bir tarafına sokuyor derler ya, öyle bir hava, dünyayı yeniden yaratmış, büyük dağların tamamını var etmiş bir şey gibi.
Hı hı, hı hı.
Onun için e, açık söyleyeyim temennim, umarım orada da başarısız olur. Oradan da kovulur.
Hı hı.
Benfica'ya da ayrıca bir tazminat kitler. Adamın geliri bu ya Denizciğim.
Hı hı. Peki sorular var. Ee, Kadir Çöpdemir Asensio'nun performansını nasıl buldu diye soruyorlar. Kerem Aktürkoğlu'nu soruyorlar.
Golü çok beğendim. Ama o gol, şimdi biz burada arkadaşlarla maçı izliyoruz. Ama o gol Asensio'nun golü mü, Kerem'in gol, e, mi, golü?
Hı hı. Asisti. Hı hı.
Ay, onun asisti de ama öyle hani al da at derecesine diye bir şey vardır ya Deniz.
Hı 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 hı.
Gördün değil mi golü? Yani o onu o, o pası gole çevirmemek mümkün değildi.
Gördüm. Hı hı.
Yani inşallah devamı da böyle olur ya. Ben memnunum. Takım daha iyi, daha heyecan verici olacak bence.
Hı hı. Kerem'in gelişiyle e, güçlenecek mi? Kerem'le ilgili ne düşünüyorsun?
Evet, çünkü onun e, e, enerjisini, e, dinamizmini takıma katacağı, yükleyeceği pozitif enerjiyi ve e, o hareketliliği çok e, istiyorum, görmek de istiyorum, yaşamak da istiyorum.
Hı hı.
Ya biz bir ara değil uzunca bir süre üstümüze bir ölü toprağa serpilmiş gibi, hiçbir iddiamız yok gibi, efendim yani ya bu işler bizim işimiz değilmiş gibi bir havadaydık yani.
Hı hı.
Yeter artık, bundan çıkalım ya.
Hı hı hı.
Türkiye'nin en önemli kulübüdür Fenerbahçe. En önemli kulüplerinden birisidir diyelim ve e, adına layık, yakışır bir oyunla ligi domine eden, herkesin korkulu rüyası olan bir ekiple gitmesi lazım yani. İşte bu çocuklarla bu olacak gibi geliyor bana.
Hadi inşallah. Türk futboluna daha da renk katmaya devam etsin.
Hiç.
Kadir abi çok çok teşekkür ediyorum o güzel yorumların için.
Hayatım, aradığın için ben teşekkür ederim.
Arkadaşlarına da selamlar. Seni burada da bekliyoruz.
Eyvallah.
Sen şu anda tatildesin.
Sana iyi yayınlar diliyorum Cenikom.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz hayatım. Herkese selamlar.
Görüşürüz. Bay bay. Ve devam ediyoruz değerli konuklar. Sizler neler yazmışsınız? Mesela şeyi fark ettim. Birçok Fenerbahçeli, Fenerbahçe taraftarlı izleyenlerim daha çok e, Ali Koç'un gitmesine sevinmişler. Yani Sadettin Saran'ın vaatleri ya da Sadettin Saran'ın gelecek vaat etmesi, şampiyonluk elbette onlar da vardır ama daha çok e, Ali Koç'la ilgili yorumlar var.
Ee, hemen bakıyorum. Ee, yani gördüğüm kadarıyla bu şekilde ilerliyor. Sadettin Saran şöyle söylüyor. Bugüne kadar görülmemiş bir seçim kampanyası yürütmeye çalıştım. Seçim atmosferidir. Kırıcı bir söz olduysa herkesin huzurunda özür diliyorum. Camiamızın yaşadığı mutsuzluğa seyirci kalmadılar. Yanımızda durma kararı aldılar. Sağ olsunlar. Allah'ın izniyle seçimi kazanırsam günü geldiğinde bayrak değişimini en doğru, en iyi şekilde yapacağıma söz veriyorum demiş. Ne olacak peki? Yani Sadettin Saran'ın sahip olduğu bahis şirketinin hisseleriyle ilgili, yani hisselerinin devriyle ilgili bir beklenti içerisinde tabii e, çoğu kişi de. Saran, bakın defalarca söyledim, bir kez daha söylüyorum. Biz hisse devri için başvuruda bulunduk. İnanıyorum ki kabul edilecek. E, oldu da bir şekilde kötü niyet oldu ve kabul edilmedi. Şirket benim, kapatırım diyor. E, bahis şirketi konusunda e, net tavrını da her defasında dile getiriyor. Şu an bahis alınamıyor zaten, e, uygulamada çalışmıyor. Sadece şu an mevcut bakiyeler çekilebiliyor. E, bunun da e, bilgisini vermiş olalım. Şimdi ikinci yarıda başlamak üzere. İlk yarıda Kerem'in asistiyle Asensio üçüncü dakikada e, golü atmıştı. E, tabii toplu oynama yüzdesine biraz daha sahip, bir tık daha fazla ama arada çok uçurum bir e, fark yok açıkçası. Aynı zamanda Cafu'nun da kırk beşinci dakikada kırmızı kart gördüğünü e, söyleyelim. Kasımpaşa on kişi mücadele edecek ikinci yarıda. Şota Arveladze neler yapacak? E, Keza o geldikten sonra daha dinamik bir Kasımpaşa vaat etmişti. E, Hem Kasımpaşalılara hem de Türk futboluna. E, Şu süreçten sonra ne yapacak, nasıl bir değişime gidecek biz de merakla bekliyoruz. Bizlere katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir mesajlara da bakayım mı? Sonrasında veda edelim. Maç sonunda hem birinci yarı hem ikinci yarı hem Sadettin Saran hem Ali Koç hepsini konuşacağız. Elbette kiminle? Teknik direktör Erdal Güneş'le birlikte masaya yatıracağız. Daha geniş geniş maçı konuşmuş olacağız. Maç notlarımızı da alıyoruz. Şöyle bir e, bakıyorum. Bu kanal neden izlenmiyor demiş. İzleniyor, fena da değil aslında. Fena gitmiyoruz yahu. Daha ikinci haftamız. Olur böyle şeyler. Önemli olan burada olan izleyenlerimiz keyif alıyor mu? Burada üç kişi de olsa biz tam takır hazırız. Ee, siz keyif alıyor musunuz? Bizim için önemli olan o. <laughs> Komik tweetleriniz var.
Onları okuyamayacağım şu anda ama <laughs> hakikaten komik şeyler yazmışsınız. Deniz Hanım, Fenerbahçelisiniz değil mi? Değilim efendim. Ben Karşıyakalıyım, semtçiyim. Ama Göztepe'yle de e, gurur duyuyorum. Hangi takımı konuşuyorsak o gün, bugün Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Olabildiğince pozitif olmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'nin güzel taraflarını e, dile getirmeye çalışıyorum. Fenerbahçe tarafından bakmaya çalışıyorum. Yani şu anda burada Yozgat Spor'u konuşsam siz bu soruyu sorabilirdiniz. Yozgatlı mısınız diye. Ee, olabilirdi. Bir saatlik yayınlar daha iyi oluyor. Bence kimse üç saat tahammül edemiyor. Yayınımız üç saat değil. Maç önü, devre arası ve maç sonu var. Bugün böyle bir e, formatta gidelim dedik. Yani aslında sizin eleştirileriniz doğrultusunda ilerlemeye çalışıyoruz. Size göre de şekillendirmiyoruz ama orta yolu da bulmaya çalışıyoruz. E, siz bu saatlerde ne istiyorsunuz? Daha doğrusu benim izleyenlerim ne istiyor? E, açıkçası ben de o doğrultuda ilerlemeye çalışıyorum. Programın devam etmesini umuyoruz. E, ilaç gibi geldi bize hafta sonunda demiş. Ne tatlısınız, çok teşekkür ederim. E, biz bayağı keyif alıyoruz. Burada kaç kişi varız? on kişi var mıyız? Sayıyorum. on bir. on bir kişi. on on bir kişi. Ahmet sen zaten başlı başına beş kişilik bir şey yapıyorsun. Orkestra yönetiyorsun yani. Sana beş <laughs> yazarım. Şey gerçekte dönüyormuşuz. üç. <laughs> Yönetmen Ahmet, editör. Yok ya o kadar değil. Kamerayı çevir. Şöyle rejiye bir bakıyorsun bir kişi var orada. Yok yok o kadar değil. Atarım yani. Video atarım buradan. TikTok'u TikTok'umuz aa tik, bugünden itibaren ya aslında biz denemelere koyulduk ama TikTok'ta tam böyle şey yapamadık. Şu anda TikTok'ta da yayındayız. Artık yayındayız. Tamam. TikTok'a da buradan selamlar olsun. Bir sonraki şu anda YouTube'a bakıyorum ama maç sonunda TikTok yorumlarına da şöyle bir bakacağım. Sanmayın ki yalnızsınız değil. Ben oradan kayıt aldırıyorum. Herkese bakacağım. Burada yoklama yapacağım sizlerle birlikte. D S Magazin ne zaman gelecek demiş. İşte geçmişten izleyen izleyicilerimiz de o var. Yapacağız. Onu da yapacağız. Şimdi ilk etapta yapmak istediğimiz şey hafta sonu istikrarlı bir şekilde canlı yayınları oturtabilmek. Böyle değerli konuklarımızla, farklı konuklarımızla olabildiğince renklendirebilmek. Biz de aslında çok böyle yeni ve bebeğiz. Birlikte büyüyeceğiz diye düşünüyorum. Zaten burada bir aile kaldı. on güne kalmaz on beş bin olacak kanal. Olsun tabii ya, ya o şu anda kaç? on üç bin mi? Olsun, o kadar da olsun yani. on beş bin, on beş bin ne? Burası dolu. Yok yok. Bu kadar kalsa da sorun yok. Önemli olan burada o samimiyette olan e, takipçilerimizin olması, daimi takipçilerimizin olması. O bizim, benim için çok çok daha değerli. Çünkü ben burada her hafta benzer kişileri görüyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Şimdi o zaman Arka e, formaları Anadolu takımlarının forması gelir mi? Gelir de şöyle düşünmedim değil onu. Şimdi mesela burada farklı açılar var ya, arkama diyelim ki geldi iki takım. E, diyecekler ki Çorumlular bizim takımımız neden yok? Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon desek e, diyecek ki Bursalılar biz niye yokuz? Örnek veriyorum, Gençler Birliği diyecek ki biz yokuz. Aslında yabancı forma olmasının sebebi biraz tartışmaların önüne e, geçmek. Başka hiçbir şey değil. Trabzon yayınları da olmalı. Geçtiğimiz hafta Trabzon yayını yaptık. Bazen eleştiriler böyle geliyor. E, konuyla ilgili olarak buna da açıklık getirmiş olayım. E, neden sadece Fenerbahçe, neden sadece bu diye. Hem bizim ekibimizin uygunluğu da aslında göz önüne alıyoruz. Bir de haftada iki yayın seçiyoruz. Bu da bence güzel. E, mutlaka bir hafta denk gelmeyen diğer hafta denk geliyor. Konuklara göre de şekillendirebiliyoruz. Onun da şeyi var, nedeni var. Ama e, mutlaka ama mutlaka her hafta e, o haftanın öne çıkan maçlarına e, dikkat etmeye çalışıyoruz diyebilirim. Forma çekilişi gelmez mi? Ya ben açıkçası o çekiliş işlerinde çok e, böyle istekli değilim. Çünkü nasıl diyeyim, beni izlerseniz size şunu veririm, beni izlerseniz ya o modda değilim açıkçası. Ama şu oluyor, ya bunu buradan söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama ben uzun zamandır rastgele zaten insanlara mes- mesaj atıp, yani uzun mesela daimi bir takipçim ya da e, böyle çok her zaman yazan, kadınlara özellikle yapıyorum bunu. Kadınlara pozitif ayrımcılık yapıyorum burada. Örnek veriyorum, bir şeyimi sordu, bir sunum yaptım diyelim, bir geceyi sundum ve dedi ki Deniz Hanım ben işte, bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama işte ben nişanlanacağım, bu elbisenizi nereden aldınız? Oradan alabilir miyim dediğinde böyle profiline falan bakıp hemen şey diyorum yani, ben hediye edeyim size diyorum. He- hediye çok ediyorum ama çekiliş yapabileceğimi düşünmüyorum. Zaten araba falan vermiyorsam, örnek veriyorum değil mi Ahmet? Şurada bir araba vermiyorsak, şurada bir telefon vermiyorsak, sezon sonunda o ne diyorsun? Telefon verdim, bir bilgisayar vermiyorsak yani forma falan olabilir aslında. Antalya'dan selamlar. Antalya'da hava sıcak mı hala? Denize giriliyor mu? Ona göre program yapalım mı biz? Bu arada pozisyonlara da bakıyorum, hala Fenerbahçe bir sıfır önde. Gelelim mi? E, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran oldu. Ne düşünüyorsunuz? Ya hayırlısı uğurlusu olsun. Ben evet futbol noktasında Ali Koç'un çok başarısız sezonlar geçirdiğini düşünüyorum ama diğer amatör branşlara baktığında oldukça güzel e, başarılar elde etti. Ama Türkiye'de futbol eşittir kulüp başkanlığı, kulüp başkanlığı eşittir futbol başarısı. Bu baz alınıyor. Zaman zaman da çıkışları, zaman zaman söylemleri, zaman zaman vaatleri tam yerini bulmasa da Fenerbahçeliler böyle uygun gördüler.
Tam bir şey, Nietzsche'nin böyle buyurdu Zerdüşt. Böyle uygun gördüler. O yüzden değişim iyidir. Değişimden korkmamak lazım. Bundan sonraki süreçte Sadettin Saran'ın e, vaatleri çok çok iyiydi bence. E, hem orayı tamamen kişilerin kulübü yapmaktansa kulüplerin başkanlarının olabileceği sistemi vaat ediyor olması bence çok çok değerliydi. E, Sadettin Saran'ın da çok güzel vaatleri var. Çok vizyoner vaatleri var. E, o, o da zaten sadece Fenerbahçeli bir iş adamı değil. E, biliyorsunuz zaten Saran Holding'den, yayıncılıktan, aynı zamanda e, spor yayıncı, uluslararası spor yayıncılığı noktasında da çok e, başarılı bir isim. E, yurt dışında, yurt içinde fazlasıyla networkleri, bağlantıları olan bir isim. E, bence yenilik her zaman ama her zaman ve her zaman iyidir diye düşünüyorum. Hayırlısı, uğurlusu olsun. Hala sıcak, akşamları hava esiyor artık. Nem yok e, deniliyor Antalya'ya da. Belki ekipçe gideriz, belli de olmaz. Efendim, şimdilik bana ayrılan süremin sonuna geliyorum. Maç sonunda hem maçı konuşacağız hem bu konuyu bir daha konuşacağız. Sizin belki sorularınız olur ikinci yarıya dair. Onlarla birlikte burada buluşalım. Olur mu? Anlaştık mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.